Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Blur oynayacağız. Bildiğiniz üzere Blur oldukça eski bir oyun, 2010 yapımı bir yarış oyunu. Ama şöyle bir yarış oyunu, arcade bir yarış oyunu ve eski neslin bence en önemli oyunlarından, en değerli oyunlarından biri. Bilmiyorum ne kadar popülerdi vesaire, çünkü o zamanlarda pek fazla oyun sektörünü takip etmiyordum. Ama Blur'u zamanında çok severek oynadım, yalan yok. O yüzden de Blur benim için çok önemli bir oyun olmuştur her zaman. Dediğim gibi oyun sektörü ne kadar önemsedi bilmiyorum ama benim için gerçekten çok değerli oyunlardan biriydi. Yanlış hatırlamıyorsam bilgisayarda falan da vardı ama hiçbir şekilde yeni jenerasyonlara, işte PlayStation 4'tür, Xbox One'dır, yeni nesil zaten PlayStation 5 falan yalan çıkmadı. Oysa Activision oyunu. Muhtemelen sebebi budur. Yeterince para kazanamamışlardır ama benim için çok değerli bir oyundur. O yüzden gelelim şöyle bir eski neslin gücü video serisine bir oyun daha ekleyelim. Blur oyununa bakalım. Dediğim gibi çok sevdiğim bir oyundur. Bu arada PlayStation 3 videoları da artık bu şekilde karşınızda 1080p olarak. Doğru, bu oyunun multiplayer'ı vardı ve bundan yaklaşık 6-7 yıl kadar önce multiplayer'inde insan vardı. Baya böyle 20 kişilik yarışlar yapılıyordu. Ben de oynuyordum. Bilmiyorum, artık muhtemelen yoktur. Şöyle bir single player'e gireceğiz. Bir iki adam patlatacağız çünkü bu oyun çok güzel. Blur'da önceki ne olmuş? Ha, bana bir şeyler mi açılmış? Single player, multiplayer'e bakmayacağım. Direkt single player'dan. Ben bayağı oynadım bu oyunu. Gördüğünüz üzere 19 level falanım. Career, Friend Challenge, Help, Leaderboard. Ben bu oyunun ana menüsünü falan da çok seviyordum. Bu oyunun her şeyini seviyordum ya. Bu arada DualShock 3 ile oynuyorum ve çok seviyorum bu kontrolcüyü. Her ne kadar insanlar çok rahatsız olduğunu söylese de ben çok seviyordum. Şöyle bir showroom'a gireceğim, bakalım arabalar nasıl gözüküyor. Zamanı için çok güzel gözüküyor ya. Bu oyun şeylerini çok net hatırlıyorum. Arabaların göstergelerini falan. Hatta pek çok arabanın neyin ne olduğunu bile hatırlıyorum. En çok kullandığım araba yanlış hatırlamıyorsam şöyle ben A klasmanından bunu kullanıyordum. Yok, bunu kullanmıyordum. Neyi kullandığımı tam olarak hatırlayamadım şu anda. Heh, şunu kullanıyordum. Bayağı bir kullandım. Onun dışında Lotus mu vardı? Yanlış hatırlamıyorsam bir Lotus araba vardı. Onu çok severdim. Heh, Lotus araba işte dediğim, aradığım araba. Ben bunu çok severdim. Çok severek kullandığım bir arabaydı. Hadi o zaman bir yarış yapalım. Bakalım ne olacak. Bu arada sürekli buraya bakıyorum. Benim ikinci monitör bu tarafta. Elgato ufak bir gecikme yapıyor. O yüzden kendi monitörümden oynayamıyorum. Onu da söylemiş olayım. Kariyer diyeyim bakayım. Şurada o bayağı ilerlemişim ama buralara daha gelememişim. Şöyle Ortadan bir bakalım. Hepsinden de neredeyse tam puan almışız ama checkpoint moduymuş. Bu arcade yarışlar da sürekli meşhurdur zaten. Farklı farklı modlar olur. Race yapayım bakayım. O en sevdiğim maplerden biridir. Şöyle bir hatırlayalım. Hangi arabayı alsam? Bakayım şöyle. Var mı benim sevdiğim, hatırladığım arabalardan? Şu arabayı hiç sevmezdim, Renault'ları. Bunu alabilirim. Güzel bir araba. Dodge da alabilirim. Dodge'u da çok severim. Ama Dodge'un rengi, gerçi renk seçebiliyorduk galiba. Supra var. O zaman şuradan ben bir şey alayım ya. Camaro'yu alayım çünkü Camaro çok iyidir. Evet. Tabi. Asla kesmeyeceğim meşhur eski nesil loadingleri. Ben çok severim loading izlemeyi. Bakın burada neyin ne verdiğini, ne kadar verdiğini, hangi başarımın size ne kattığı falan hepsi gözüküyor. Aşağıda da klasik tiplerimiz var. Artık tabi yeni nesilde tip mip yok. Üzücü. Artık bunları okuyamıyoruz. Gerçi kaçımız okuyordu, o da ayrı bir <laughs> konu ama blur.com ziyaret edin falan diyor. Acaba blur.com var mıdır? Hala duruyor mudur? Evet, şu mükemmel grafikleri şöyle bir tekrardan tadalım değil mi? Ya ben bu başlangıç animasyonuna hayrandım ya. Mükemmeldi. Evet ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hop. Ya ben çok seviyordum bu oyunun arayüzünü falan. Çok kaliteli geliyordu. <laughs> Oyunun sürüş mekanikleri falan da çok hoşuma giderdi. Evet, şu şekilde şu su efektine falan bakar mısınız? Gerçekçilik be. Şu özelliklerimiz ama mükemmeldi. Şöyle bakalım, yarış oyunu oynuyormuş gibi oynuyorum şu an ama şuradan bir özellik kapabilirsem, kapamadım. Çok güzel. Oo, drift'e bakın. Nasıl bir drift? Aha. Ay. Bakın <laughs> aha, biri patladı orada. Dur kardeşim, ben şuradan gideyim. Herkesin can barı zaten sıkıntılı. Bana da salar mısınız bir şeyler acaba? Aha. Piu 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 piu. Ben mükemmel vururum ha. Ey, vuramadım. Vuramadım. Özür dilerim. Vuramadım. Şunu ben aldım. Üzgünüm. Bu güdümlü atıyor. Direkt tuttu mu tutuyor. Kulaklığımı takamadım ama ben duyuyorum. Umarım şey yapmıyordur. Nedir onun ismi? Yankı yapmıyordur. Şöyle vurayım. Aslında bu kalkanı... Ne oluyor? Elektrik basmış adam. Elektrik basmış. Ya. En güzel özelliklerden biri bu tabi. Bütün herkesin önüne elektrik çıkartıyor. Bir tane daha yedim. <laughs> Olur öyle. Arada olur öyle. Arkaya da sıkabiliyorduk. Tabii ki tutturdum. Çünkü mükemmelim. Abi senin dumanları tutuyor. Bana değil, bana. Çok güzel. Çok güzel. O mu aldı onu ya? Ben alacaktım. Canım nerede benim? Yok, benim canım ben yukarıda aynanın üstündeymiş. Süper benim canım. Hiçbir şey olmuyor. Abi siz niye sürekli elektrik basıyorsunuz ya? Uçuyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz. Position 1 çok güzelim. Tamam, bunu tutayım çünkü birinci olmanın en sıkıntılı noktalarından biri zaten bildiğiniz üzere şeydir. Peki bunları nasıl değiştiriyorduk? Sürekli size saldıracak olmalarıdır. Zaten Mario Kart oynayanlar bilir. Çok can yakıcı bir şeydir. Keşke tamir şeyini alsaydım ya. Onu göremedim. Aha. Evet, ölüyorum. Ölüyorum. Aa, ölmedim, doğru. Dodge şeyleri vardı, yolları vardı. Bilmem hatırlar mısınız oynayanlar. Viraja doğru bir şekilde kendinize verirseniz yemiyordunuz onu. Çok taktikler geliştirmiştim. Dedim mi bayağı oynadım bu oyunu ya. Şimdi o dayı gelecek ve beni geçecek. O yüzden kaçıncı turdayım bu arada? O daha bir tur daha varmış. Yalnız önüme koyarsam kendime zarar etmiş olacağım ama gerçi bana bir şey olmadı. Bu neymiş? Ha, bu şey mi? Ekstra. Okey. Bunları hiç yapmazdım ha. O kadar hatırlamadım ki şu anda. Arkayı sıkmaya devam edeyim. Bu arada yine biri elektriğini basmış sağ olsun. Oo, yedim onu da. Fun run failed. Aa, okey. Olsun. Önemli değil. Benim için önemli olan şey yarışı kazanmak. Yemedim onu. Yemem. Yemedim. Yalan. Yok öyle bir şey. Ben şu kalkanı alayım. Çünkü ne olur ne olmaz bildiğiniz üzere patlama imkanımız her zaman var. Uçuyorum. Let's go. Bastım kalkanımı. Çünkü bitti bitecek. Bitmedi mi? Aptal oyun. Aptal oyun. Geri atınca güdümlü gitmiyor bu arada. Aa, yine de tutturdum ha. Geri atınca güdümlü gitmemesine rağmen tutturdum. İşte bu da Anıl Keskinbaş farkı. Ben patlayacağım ha. Ben harbiden patlayacağım. Ya şu oyunu keşke yeni nesilde çıkarsalar. Şöyle bir 4K hani piksel piksel görmesek şu oyunu. Her ne kadar oyun çok güzel gözükse ve çok iyi çalışsa da yine de tabii yaşlı bir oyun. Parlaklık özellikle birazcık çok. Gerçi kendi ekranından bakınca birazcık daha iyiymiş ama benim bu monitörde birazcık sıkıntılı. Küçük ekran olmasından da kaynaklı olabilir. Yani bu da bir şeydir. Evet şöyle. Ya harbiden kalite kokuyor bu oyun ya. Ben ya illa yorumlarda gelip şimdi ya bu oyun da kalite değildir falan diyenler olacak ama bilmiyorum. Bazı oyunların insanlar için yeri farklı oluyor ya. Mayına basmayayım. Mayını patlatayım dedim ama öyle bir şey yokmuş. Şunu şöyle yapsam. Ha, böyle oluyormuş bak. Mine hit yaptık. Hop şuradan. Uhu. Bu arada bayağı iyi oynadım ha. Kart oyunlarını oynamak zordur ha. Ya kart oyunu dediğim de tabii ki tam olarak kart oyunu değil ama bu tarz oyunları oynamak hani bu şekilde item savurabildiğimiz oyunları oynamak zordur. Benim en azından şimdiye kadar gözlemlediğim. Uçuyorum, ters uçtum, ters uçtum. Uuu, nasıl bitirdim ama? Çok güzel bitirdim. Evet, birinciyim arkadaşlar. Bu da böyle bir şeydi. Bu da böyle bir oyundur ya. Çok güzel bir oyun. Evet, teşekkür ediyorum. Evet, benim o. Create yok. <laughs> Friend challenge'a falan gerek yok.
Evet. Evet. Çok güzel. Hep böyle level atlayabiliriz bu şekilde. Race'lerimiz var daha fazla. Checkpoint neymiş? Bunu becerememişim. Niye becerememişim acaba? Şunu bir deneyelim mi? Bunu deneyelim, bir de bundan sonra... Oo, arabanın güzelliğine bak. Hadi bunu yapalım. Aa, çok hoşuma gitti. Bunu bir deneyelim. Ondan sonra bir multiplayer'e bakacağım ya. Multiplayer yok mu? Var mı? Çok merak ettim şu anda. Onu da şey yapalım. Bir bakalım. Evet, yine mükemmel bir sinematik. Skipleyemiyorum ya. Çok çok iyi gözüküyor. Hadi bakalım. Yep. Bu sanırım şey, zaman oyunu ve ben yıllardır zaman oyunlarını hiç sevmem. Bakın nasıl panik yapıyorum. Ya bu oyun size zamanlama sınır vermesin lütfen ya. Lütfen vermesin. Lanet olsun ya. Vermesin. Neden veriyor ki yani? Ya dur 2 dakika bir rahat edelim ya, değil mi? Çok doğru bir yerde basmam lazım bu turboları. Çünkü çok virajlı bir pist. Bu pisti az çok hatırlıyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi hiç sevmiyordum. Allah kahretsin, nefret ediyordum yani. Yine de aynı nefretle oynamaya devam ediyorum arkadaşlar. Görebildiğiniz üzere Anıl Keskinbaş bu şekilde bir kalite sunar. Yani şu şekilde almaya devam ediyorum. Ben neden onu sağ, sol, sağ, sağ mı sol, sol, sol olarak gördüm bilmiyorum. Bunları almaya devam ediyorum. Bakalım. Evet. İlk checkpoint'imize o 9 tur mu dönmemi istiyor benden? Ama 9 tur dönülmez ki. Şimdi olacak iş var, olmayacak iş var, değil mi? Ha, 9 tur dönülmez. Ya bunu şey olarak kullanıyorduk ya, hiç unutmam. Nedir bunun ismi? Bu turboyu virajlarda kendimizi toparlamak için kullanıyorduk. Onu nasıl alamadım ben? Çok eğlenceli oluyordu. Yok. Aa, hiçbirini alamıyorum. Ben tamam, neden yapamadığımı şimdi az çok idrak edebildim. Çünkü God damn it. Çünkü böyle sürüyorum. Anladın mı? Evet, bu yüzden oluyormuş bu. Tamam, hızlıyım. Çok hızlıyım. Adeta bir Şimşek McQueen'im ama duvara çarpan hali yani. Kaktüslere düşüyordu ya, aynı onun gibi sürüyorum. Kaktüse düşen bir Şimşek McQueen gibiyim. Ama artık devir değişti. Artık devir değişti. Artık bir capture kartım var. <laughs> Bu oyunu şeyle çektiğim günleri hatırlıyorum ya. Casio fotoğraf makinesiyle böyle 4'e 3 oranda 480p çektiğimi hatırlıyorum. Nereden nereye bilmiyorum artık. O zamandan gelenler var mıdır? Yoktur muhtemelen ama olsun şöyle. Aslında bunun split screen falan da var, biliyor musunuz? Bir iki kişi bulup yanıma alsam aslında eğlenceli videolar çıkarabilir. Böyle birbirimize savaştığımız haritalar oluyor. Çok güzel ya harbiden. Şöyle bir nostalji hissedelim. Ben bu oyunu nostalji olarak görmüyorum. Ben bu oyundan hala çok keyif alıyorum ya. Lanet olası zaman ya. Lanet olsun sana zaman. Lanet olsun yani. Bir kez de bir iyi bir şey yap yani zaman. İyiliğini görelim senin ya. Şu oyunu bir remaster görelim ya, değil mi? Şu oyunu bir remaster görelim, değil mi? İyi şeyler olsun. Ama Activision yapmasa. Bir de çok sevilmeyen bir oyun muhtemelen ki Bu arada biz kendi rekorumuzu geçtik mi? Çıkmamış bu arada. Unremastered. Ben cümlelerimi yarım yarım bırakıp başka bir şey anlatıyorum. Sonra onu tamamlarken daha da sıkıntı çekiyorum. Artık yapacak bir şey yok tabii ki de. Evet, son bir checkpoint kalmış bu arada. Ben zamanında muhtemelen bu <laughs> modu çok panik yaparak oynamışım ve beceremeyince de daha çok paniklemişim. Sonra da yarım bırakmışım ama olsun. Zaman her şeyi düzeltir arkadaşlar. Ve geçtim. Evet. Harbiden geçtim. 20 saniye. Tam da 20 saniye bırakmış. Yo. 20 saniyeden aşağı yapmamam lazımdı herhalde. Evet, iyi bir şey yaptım herhalde. Nasıl tamamladım? He, fun run'ları falan yapamadım. Affedin yani. New items almaktı mı? Ne açtım? Evet, 1500 kazandım. Bu güzel bir şey mi? Güzel bir şey. Evet. Bir önceki yarıştan daha çok kazandım. Çünkü yeni rekorumu kırdım. Kırdım. Aa evet, ne güzel araba falan açtık ya. Yüzüm güldü. Çok özlemişim ya. Çok özlemişim. Aa Van. Aa arkadaşlar ne güzel şeyler açıldı ya.
Kaan's ready to race. Don't expect to get too close to him.
Oo çok güzel oldu ha. Ne kadar hoş.
If you do and you scratch his car,
Benim çok yarım bıraktığım şey var ya. Bunları falan yapmamışım muhtemelen ki. Burada da mesela yapmadığım vardır illaki. Ha yok, bunları tamamlamışım. Herhalde şu yan bölümleri yapmadığım şey. Bir multiplayer var mı diye bakacağım. Multiplayer'da insan yoksa o şeyi yapacağım. Birebir açıldı ya, ona bakacağım. Split screen'imiz var. Çok güzel. Şöyle bir PlayStation Network diyeyim. Bakalım ne olacak. Evet, maalesef insan bulamadı ama görebileceğiniz üzere burada <laughs> 2015'ten kalma yarışlarım var. Türkiye Mete diye biriyle yarışmışım. O bile varmış böyle. 2015'te, 2014'te yarışlarım var. Gördüğünüz gibi 2014'te demiştim size. Doluydu o zamanlar. Bu şekilde 20 kişilik yarışlar yapabiliyorduk ama artık maalesef olmuyor. Yani zaman bazı şeyleri eskitiyor ve yani ne kadar üzücü olsa da yapacağımız bir şey yok. Bunu açmıştık değil mi biz? Bakalım. Muhtemelen bunu açtık. Hadi bakalım. İki turmuş. Tek bir arabamız var ve birebir. Biraz uzattım videoyu, kusura bakmayın ama zaten normalde de eski neslin gücü videoları bir saatlik falan oluyor. O yüzden yani aslına bakarsanız yine de kısa bir video çekmiş oldum. Bilmiyorum, ben bu oyunu belki kanalda oynarım ya. Çok hoşuma gitti. Böyle bir çok güzel oyun, anlıyor musunuz? Hoş şeyler. Bir de şimdi Capture Card var ya, ya tabii 720p falan ama yine de size belli bir kalitenin üstünde sunabilmek çok güzel bir his. Oyun zaten 30 FPS. That's good ya. That's good. Bunu geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Şaka, geçmeyeceğim. Hayatta geçmem. Çok <laughs> eğlenceli. Evet, 2-1. Hadi bakalım. One in one. Hop, aslan parçasına. O araba bende de açık, biliyor musun? Kaan. Kaan. Kaan'ı geçeceğim. Evet Kaan. Sen de birebir yarışımıza Fren yaptım ki sana çarpayım. <laughs> Çok güzel, evet. Harika bir başlangıç. Gerçek bir yarış oyunu değil. Yarış çizgisinin hiçbir önemi yok. Ama hızlı olacağız. Hızlı olacağız ki kazanalım. Ama bu arcade oyunlarda hep şöyle bir şey olur. Bu arkadaşlar, adam her zaman bir kısa yol bilir ve her zaman kaybedersin. Evet, kareyle bu arada değiştirebiliyormuşuz. Onu öğrendim şunlar arasında. Her zaman kaybederiz. Onu da şey edelim. Wow, wow. Şunu, aman be, lanet olsun adamım, şey yapacaktım. <laughs> Mayın koyacaktım ya. Neyse. Aa, ne güzel tatlı tatlı gidiyoruz. Gelmeyecek herhalde. Gelmesin. Arkayı sıkayım bakayım azıcık. Bu kolaymış. Şeyden dolayı mı acaba? Biz biraz geriden açtık oyunu, hani çok zorlanmayalım diye. O yüzden mi oldu? İyi. İyi, zorlanmıyorsak ne güzel. Değil mi? Bu iyi bir şey. Şöyle bir bekleyelim bakalım, hızlı hızlı gidelim. <laughs> Let's go brr. Hop, tamam. Evet, oldukça rahat bir yarış olduğunu söyleyebilirim ki bu iyi bir şey. Rahatlık iyidir arkadaşlar. Rahatlığı hiçbir şey değişmem. Bunun bu kadar rahat olma sebebi güdümlü füze olmaması ve turbo olmaması. Aynı zamanda gözlemlemelerime göre sanırım çok fazla şey de yok. Ara sokak falan, hani kestirme falan yok. Şu aşağıdan gidiyordur belki adam. Bilmiyorum. Belki de, belki de. Bilemedim ki. Evet. Şunu alsam ne olur, almasam ne olur. Beklediğimden kolay oldu. Ha. 130 mille gidiyorum bu arada. Ha. Aslında çok hızlı değil ama çok yavaş da değil. Bir anda yanından geçiyormuş şimdi. Evet, drift falan yapınca da fanlar artıyor. Ne güzel. Sıfırdan güzel bir yarışta tamamlamış olduk böyle ya. Evet, Kaan'ı yendik. Kaan kardeşim, çok özür diliyorum. Aa, kupa falan kazandım. <laughs> Vay be. Çok çok iyi ya. Kupaların falan da gözükmesi inanılmaz. PlayStation 4'ten yayın yaparken kupa kazandığınızda gizli gözüküyordu falan. Bunlar benim için yeni şeyler. New items unlocked. Vallahi bu yılda bir de yeni yeni şeyler açıyorum. Ben aslında bu oyunu çok oynamamış mıyım? Eksik mi oynamışım? Fans niye bu kadar az geldi ya? Ben sıfırdan adamı yendim. Ha, arabayı açtık. Araba açmak için de herhalde. Çünkü sonuçta C klası ya.
All right, Khan's pride and joy now belongs to you, along with its mod.
Yani biraz geride.
You don't have to take care of it as much as he did, so drive it as hard as you want.
Aa, yeni mod mu açtım ben ya? Ne anlatıyor? Duymuyorum, kulaklık yok. Hiç böyle şeyler beklemiyorum ki. Ben şey bekliyorum. Böyle gireceğim. Bir iki bır bır yarış yapıp çıkacağım. Ama güzel ya. Güzel. Ben bunu oynayacağım. Ben bunu oynarım. Belki yayın falan yaparız. Twitch TV /Anıl Keskinbaş'a gelin arkadaşlar. Orada bir sürü PlayStation 3 yayınımız olacak. O zaman arkadaşlar, Blur bu şekildeydi. Sevenleri umarım tekrardan böyle bir hatırlamıştır. Hoşlarına giden güzel anlar yaşattırabilmişimdir onlara. Ben çok özlemişim gerçekten. Hatta tekrar oynama isteğim uyandı. Oynayacağım. Yayınlarda belki bakarız. O zaman arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.